Göl Düğün Bahçesi. Düğün yapacaksanız burası güzel. Harikalar Diyarında. Size içeriği göstereyim. İçerisi çok güzel. Vay vay vay. Şuradan da şu anda havuz dolu değil ama normalde hep dolu olur. Harikalar Diyarı'nın havuzu. Havuzu seyredeceksiniz.
Baharda kuşlar gibi geldin kondun dalıma, susamıştım sevgiye, çiçekler sundum sana. Seversin diye, seversin diye.